Merkez Bankası desteğini suistimal ettiler. İstanbul Altın Rafinerisi'ne sabah operasyonu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda İstanbul Altın Rafinerisi AŞ ve bağlı şirketleri operasyon düzenlendi. Nitelikli dolandırıcılık ve örgüt kurmak suçlamalarıyla 23 kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. 21 kişi gözaltında, 2 şüpheli aranıyor. Soruşturmada, Merkez Bankası'nın ihracatçılara sağladığı %3 döviz teşvikinin usulsüz şekilde kullanıldığı belirlendi. Rafineriyle bağlantılı firmaların sahte ihracat işlemleriyle devletten destek aldığı tespit edildi. İstanbul Jandarma Kom ekipleri sabah saatlerinde 24 adrese eş zamanlı baskın yaptı. Operasyon, Merkez Bankası uzmanlarının hazırladığı raporlar doğrultusunda planlandı. Şüphelilerin 30 kişi adına 24 sahte şirket kurarak 543 milyon doların üzerinde sözde ihracat yaptığı ve bu yolla yaklaşık 554 milyon TL kamu zararına yol açtığı belirlendi.